Diş çekiminden sonra en çok dikkat etmemiz gereken konu çekim bölgesinin temiz tutulmasıdır. Diş çekimi yapıldıktan sonra hekimin tarafından konulmuş olan oradaki tampon yaklaşık bir 15-20 dakika yerinden hiç oynatılmamadan, çiğnenmeden sadece hekimin koyduğu şekilde sıkıca bastırılarak o bölgenin tampone edilmesidir. Bu tampon yaklaşık 15-20 dakika ağızda kalır. Bu tampon ağızdan çıkartıldıktan sonra da mutlaka ve mutlaka ağzın çok temiz bir şekilde 2 saat süreyle yaklaşık hiçbir şey alınmadan, yenilmeden, içilmeden kalması gerekmektedir. Özellikle sigara içenlerde de sigarayı çekme hareketini yaparken çekim boşluğundaki organize olmuş, kapanmaya başlamış olan kan pıhtısının yerinden oynatılması riskidir. Bu kan pıhtısı yerinden kesinlikle oynatılmamalıdır. Özellikle hekimin koyduğu pamuk atıldıktan, tampon atıldıktan sonra oraya yeniden konulacak bir kuru tampon kanamanın yeniden başlamasını sağlayacaktır. Çünkü o tampon da doyuncaya kadar gene çekim kavitesinden, çekim boşluğundan belli bir miktar kanı dışarıya çekecektir. Bu nedenle en önemli ve dikkat edilmesi gereken şey ilk tampon atıldıktan sonra yerine kesinlikle bir tampon konulmamasıdır. Buralardan gene bir sızıntı şeklinde ufak ufak kan gelecektir. Hastanın hiçbir şekilde tükürmeden, diliyle oynamadan, emmeden, yutmadan normal kendi tükürüğünü yutuyormuş gibi bu ağzındaki sıvıyı sonuçta kendi kanıdır, yutmasıdır. En çok dikkat edilmesi gereken konu budur.